Arkadaşlar herkese merhabalar. Volkan Manav ben. Birçok insanın OPPO Find X iki incelemesini beklediğini biliyorum. Biz de bugün OPPO Find X iki incelemesine başlayalım. Birçok dediğim gibi yorum aldım burada. Abi hani Find X ikinin incelemesini senden dinlemek istiyoruz dediniz. Çünkü neden? Benim tabii ki normal biliyorsunuz kişisel telefonum OPPO Find X ve OPPO Find X'i uzun zamandan beri kullandığım için Find X ikinin de bize ne sunabileceğiyle ilgili aslında en doğru yorumların benim yapabileceğime inanan birçok insan var. Şimdi şöyle söyleyelim, yani iki telefonu hani karşılaştırdığınız zaman ben hep diyorum ya hani Find X'in tasarımını sanıyorum uzaylılar yaptı diyorum. E, ama bunun da donanımını uzaylılar yapmış. Gerçekten baktığınız zaman işte Find X ile Find X iki arasında iki yıllık bir süreç var. Ve bunu değerlendirdiğiniz zaman, hani iki telefon arasındaki farkı değerlendirdiğiniz zaman bence tasarımsal anlamda Find X, Find X ikiyi döver. Ama e, donanım tarafında da gerçekten de hani e, Find X elini bile kaldıramaz bu noktada. Find X'te ne varsa arkadaşlar beğenmediğimiz, Find X ikide bunun tamamen giderildiğini görüyoruz. Ee, dediğim gibi donanımsal anlamda Find X biraz daha önde gibi görünüyor olabilir. Hiçbir şey söylemiyorum bu noktada ama donanım tarafına baktığımız zaman yani Find X iki öyle bir hale getirdi ki çıtayı hakikaten başka bir noktaya getirdi. Sadece donanımsal taraf değil, tasarımsal anlamda da yeniliklerle geldi. Bu telefonda Find X ikide biliyorsunuz seramik arka yüzey var ve bu seramik arka yüzey şu e, tırtıklı, bu ses geliyor mu bilmiyorum mikrofona. Burada böyle tırtıklı bir yüzey var arkadaşlar. Bu tırtıklı yüzeyi hissediyorsunuz ve bu sizin bu telefonu elinizden kaydırması, kaymasına da bakın görüyorsunuz mesela engelliyor. Hakikaten böyle güzel bir özelliği var bu noktada. Hakikaten böyle baktığınız zaman elinizden kaymasını da engelleyen bir yapısı var. Oldukça güzel görünüyor. Ondan dolayı da rahat rahat telefonu ben atabiliyorum arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. <laughs> Telefonun arkasında dediğim gibi seramik bu yüzey oldukça güzel görünüyor. Yeni bir yüzeyden bahsediyoruz. Yeni bir şeyden bahsediyoruz ama burada mesela e, bu siyah bir şerit var burada. O siyah şeridin e, orada Gorilla Glass olduğunu görüyoruz. Yani telefonun e, Gorilla Glass altı ile korunduğunu zaten söyleyelim ama e, arkada çiftli bir yüzey var. İşte hem seramik hem de Gorilla Glass kaplı bir yüzey var. Gerçekten de işçilik tarafında aslında işin nereye gittiğini de buradan net bir şekilde görebiliyoruz. Gerçekten E, hani Oppo'yu bu noktada tebrik etmek lazım. Yani tasarımı çok beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Bununla ilgili bir şey demiyorum ama işçilik ve malzeme kalitesi tarafında OPPO Find X iki gerçekten de başka bir işe doğru noktaya götürmüş. Bu çok net. Şimdi şunu söyleyelim. Bu telefonun tabii ki önde Infinity O ekranı var. Yani ben bu Infinity O ekranları biraz e, sinir olan bir insanım. Çünkü neden? Baktığımız zaman arkadaşlar yani mobil pazarda şu anda Samsung'un en alt segment telefonlarından Galaxy A on birde de Infinity O ekranları görebiliyoruz. Bugün elimize tuttuğumuz bu donanım şaheseri Find X ikide de aynı donanımı görüyoruz. Yani hepsinde Infinity O ekranlar yani bu bir şekilde devam ediyor. Ben iki bin yirmi yılının artık ikinci yarısında bu Infinity O ekranlardan falan tekrar vazgeçileceğini Umuyorum en azından, öyle söyleyeyim. Çünkü hakikaten çok yorulduk. Yani bu tasarım neden böyle bir şey var? Şimdi ben hep söylüyorum. Şöyle bir şey söyleyeyim mesela şey size. Siz mesela bir televizyon almak isteseniz böyle bir deliği olan bir televizyon alır mısınız? Almazsınız. <laughs> Çok net yani, almazsınız. Kimse almaz. Yani televizyon televizyonda delik olan bir televizyon kimse tercih etmezken telefonda bu bizi artık normalleştirmiş bir şekilde hale gelmeye başladı. Ben hani OPPO Find X iki için değil ama tüm telefonlarda bu artık e, Infinity O, hatta bu abartıldı, daha da fazla bırakıldı. üç kameralı sistemler var falan filan. Ya abartıldı yani, bu telefon ekranın içine bunu koymanın bir anlamı olmadığını inanıyorum. Özellikle pop-up gibi bir teknoloji varken bu kesinlikle ama kesinlikle devam etmeli diye düşünüyorum. Bence telefonun e, tasarımsal anlamda yapabileceğim tek eleştirisi bu. Find X ikiye göre, Find X'e göre arkadaşlar, Find X ikinin tasarımı gerçekten de yeni bir tasarım. Çok ele oturan güzel bir tasarım var. Bu noktada en ufak bir sıkıntı yok. Ama dediğim gibi yani ben bu Infinity O ekranlara genel anlamda biraz sinir oluyorum. Tabii ki telefonun en önemli, herhalde en detaylı özelliklerinden bir tanesi ekranı. Gerçekten arkadaşlar inanılmaz bir ekran var. Ekranla beraber inanılmaz bir alt tarafta e, nasıl söyleyeyim bir teknoloji var. Çok acayip güzel bir teknoloji var. Şimdi altı nokta yedi inç boyutunda üç K çözünürlükte bir ekran var bu ekranda ve şuna baktığımız zaman yüz yirmi hertz dokunma hızı, özür dilerim tarama hızına sahip ve iki yüz kırk hertz'de dokunma hızına sahip. Şimdi birçok insan diyecek ki abi ne ki bu iki yüz kırk hertz dokunma hızı falan filan. P U B G'de eğer sizi daha önce öldürüyorsam, ki P U B G'yi oynayan arkadaşlar var benim e, takipçilerim, onlarla oynuyoruz arada sırada. Eğer P U B G'de dediğim gibi sizi daha, sizden önce görüp öldürüyorsam bu muhtemelen iki yüz kırk hertz'in e, dokunmatik hassasiyetinden <laughs> kaynaklanıyordur diye düşünüyorum arkadaşlar. Gerçekten çok başarılı bu noktada. Telefonda oyun oynarken falan çok daha iyi bir performans aldığınızı görebiliyorsunuz. Bunu söyleyelim. Şimdi şöyle söyleyelim. Bu telefon tabii ki parlaklık değeri sekiz yüz nits bir parlaklık var ve bu parlaklık arkadaşlar en tepeli bin iki yüz nits'e kadar çıkıyor. Hakikaten çok başarılı. Şimdi bazı dediğim gibi hani ekran tek başına değil, bazı e, hani yeniliklerle de telefon e, ekranı yenilenmiş. Mesela yapay zeka destekli bir göz koruma modu var ki gerçekten bunu oldukça ama oldukça beğendim. E, şöyle bir şey söyleyeyim. Bu telefon kutudan ilk çıkarttığınız zaman doğal tonda ekranı görüntüle diye bir seçenek var. Bununla karşınıza çıkıyor. Ekranı daha doğal tonlarda size sunuyor. İsterseniz bunu kapatma imkanına sahipsiniz ama kesinlikle bunu kullanmanızı öneriyorum. Bakın baştan ilk telefonu açtığınız zaman lan ne oluyor falan filan diyorsunuz. Böyle bir göz alışamaması falan filan gibi bir durumla karşı karşıya kalıyorsunuz ama kullanmaya başladıktan sonra bu doğal tonu inanın gerçekten bırakamayacaksınız. Bu e, herhalde bundan sonra bunu bu şekilde kullanan bir insanın normal bir AMOLED ekran kullanması çok da mümkün görünmüyor arkadaşlar. Yani göz koruma modu falan filan seçenekleri, zamanlanmış seçenekler, şunlar bunlar birçok şey var arkadaşlar. Çok da detaya girmek istemiyorum, uzatmak istemiyorum. Gerçi ne zaman uzatmak istemiyorum dediysem çok uzadı.
Şimdi bu telefonda tabii ki ekranla ilgili bir, yani bugüne kadar hiçbir telefonda olmayan tabii ki özelliklerden bahsedeyim. Şimdi bu telefonda tabii ki hiçbir telefonda olmayan özelliklere bahsetmeden evvel en başa bence şunu koymak lazım. Çünkü bu telefonda üç K çözünürlük var ve üç K çözünürlükte yüz yirmi hertz'i destekleyen bir yapısı var bu telefonun baktığınız zaman. Bununla beraber yine hiçbir telefonda olmayan O bir denilen bir özellik var. Bu O bir Ultra Vision motoru denilen bir motor arkadaşlar. Bu bize ne yapıyor? E, yüz yirmi hertz olmayan bazı görüntüleri de bize yüz yirmi hertz olarak veriyor. Mesela bu Netflix'te, YouTube'da, Amazon Prime'da falan arkadaşlar şu an çalışan, şu an desteklenen bir özellik. E, hakikaten zaten Oppo'nun son dönemde Netflix'te çok önemli bir işbirliği var. E, bu noktada e, hani bunun da O bir desteğinin de Netflix'te özellikle desteklendiğini söyleyelim. Şöyle söyleyeyim ben size. Mesela ben bu telefonda e, zaten şimdi getireceğim. Umarım telife girmez. Ya bir Red Bull videosu izledim. dört K çözünürlüğe sahip. Yani inanılmaz bir performans var ya. Hani inanamadım. Gerçekten inanamadım. Muhteşem görünüyor ya. Tek kelimeyle muhteşem görünüyor. Mutlaka mutlaka bunu deneyimlemenizi size öneriyorum. Hakikaten çok başka bir seviye. Yani telefonun bir ekran performansının hangi noktaya gelebildiğinin çok büyük bir göstergesi. Bir telefon alıyorsanız ve gerçekten ekranına çok değer veren bir insansanız kesinlikle Find X iki sizin telefonunuz. Bunu çok net söyleyeyim. Bununla beraber şöyle söyleyeyim. Bu telefonun ses tarafından hakikaten çok ama çok başarılı bir işe imza attığını görüyoruz. Ben kullandığım süre zarfı içinde yaptığım testler doksan beş desibelleri falan gördüm bunda. Ben bugüne kadar hiçbir telefonda bunu görmedim. Şöyle bir örnek vereyim size. Yani bunu anlatmak, aktarmak çok mümkün görünmüyor ama şöyle bir örnek vereyim mesela size. Atıyorum ben bu telefonu alıyorum arkadaşlar, mesela mutfakta yemek yapıyorum. Tamam mı? Kendime yemek yapıyorum. Şimdi yemek yaparken ben bu telefonda YouTube'dan bir müzik açıyorum ya da bir klip açıyorum, bir şey açıyorum. İnanın sesini kısmak zorunda kalıyorum. Ya inanın buna ya. Ya hiç bu kadar yüksek ses verebilen bir telefon görmemiştim. Bunu çok net söylüyorum. Madem sesten bahsettik, biraz hani başka ses özelliklerinden de bahsedeyim. Şimdi bu telefonun üzerinde üç tane mikrofon var ve bu üç tane mikrofonla üç D kayıt yapabilme özelliğine sahip. Rüzgar sesini, yani videolardaki o rüzgar sesini noise yapabilme imkanına sahip. Onu tamamen yok etme imkanına sahip. Hakikaten çok başarılı. Bununla beraber tabii çok daha öncelerden gördüğümüz o özellik de var. Yani nesneye yaklaştıkça onun sesine odaklanma imkanına da sahipsiniz bununla beraber ve standart kayıt da bu şekilde yapılabiliyor. Ama hakikaten şey tarafında, bu üç D Surround tarafında çok ama çok başarılı bir iş, iş imza atıyor. Ben zaten tüm videolarımı böyle kaydediyorum. Size de böyle kaydetmenizi özellikle arkadaşlar öneriyorum. Dilerseniz biraz kameradan bahsedelim. Yani arkada üçlü bir kamera yapısı var. Bugün artık arkada işte beş kamera, yedi kamera falan <laughs> böyle o noktaya gelmiş durumdayız ama OPPO dedi ki biz de üç kamera devam edeceğiz. Tabii ki arka tarafta kırk sekiz megapiksel f bir nokta yedi diyafram değerine sahip bir ana kamera var. yirmi altı milimetre değerinde. Hakikaten de nasıl bir sonucu imza attığını önümüzdeki günlerde aslında sizlerle paylaşacağım. Bir iki tane fotoğraf paylaşacağım şimdi bu kamera detaylarını aktarırken ama önümüzdeki günlerde asıl bu telefonun kamera performansını size çok daha farklı bir şekilde, çok daha güzel bir şekilde aktarmak istiyorum. on iki megapiksel f iki nokta iki diyafram değerine sahip on altı milimetre ultra geniş açı bir sensörümüz var.
Şöyle söyleyelim, bu geniş açı sensör bence on altı milimetre kullanılması oldukça güzel. Çünkü on üç milimetreler falan arkadaşlar balık gözü efekti yapıyor. Çok önemli detaylardan bir tanesi kamera tarafında on üç megapiksel f iki nokta dört diyafram değerine sahip elli iki milimetre bir telefoto lens var. Bunu iki x optik zoom yapabildiğini söyleyelim. beş x dijital zoom yapıyor ve yirmi x'te, e, özür dilerim, beş x hibrit zoom yapıyor. yirmi x'te dijital zoom yapıyor arkadaşlar. Nasıl bir performans olduğunu dediğim gibi önümüzdeki günler detaylı olarak sizlerle paylaşacağım. elli iki milimetre dedik, evet elli milimetre mesela lenslerle çekim yapıyoruz. Gerçekten de hani bu noktada artık işi şey haline geldi. Bu portre modunda telefoto lenslerde hani işin artık böyle S L R makineler seviyesine geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Ön tarafta otuz iki megapiksel bir kamera var. f iki nokta dört diyafram değerine sahip. Gün ışığında çok ama çok başarılı işlere imza atarken yani şunu söyleyeyim, gece hakikaten özellikle video tarafında falan düşük ışıkta çok ama çok başarısız. Bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Bence telefonun eleştirilecek hani bir tane şeyi varsa bence ön kameradaki bu e, düşük ışık performansı bu telefonda eleştirilebilir. Hatta yine ön kamerada dört K çekim özelliğinin olmaması da bence bu noktada eleştirilebilir. Fotoğraf tarafında tabii ki çok kötü değil ama video tarafında arkadaşlar otuz iki megapiksel ve f iki nokta dört diyafram değeri birbiriyle pek olmamış. Tabii ki kamera tarafında yenilikler sadece bunlarla değil arkadaşlar. Birçok yenilik var. Şimdi ultra gece modu dediğimiz bir e, mod var. Bu üç nokta sıfır artık versiyonuyla karşımıza arkadaşlar, bunu söyleyelim. Bununla beraber Ultra Steady mod denilen işte bu titreşimi tamamen engelleyici bir mod var. Bu da nasıl çalışıyor? Şöyle söyleyelim. Geniş açı sensöre geçip de cropluyor. Yani hakikaten artık böyle e, yani bu noktada hem O I S'in çalışması ki her e, kamerada O I S var. Hem O I S'in çalışması hem E I S'in çalışması hem de bir de croplanmış haliyle yani sanki bir gimbal'la arkadaşlar bir video çekiyormuşsunuz gibi bir hissiyat bırakıyor. Hakikaten bu noktada şunu çok net söyleyebilirim. Yani eğer böyle influencer'sanız, işte sosyal medyayla ilgilenen bir insansanız falan Find X iki tam sizin telefonunuz. Ana kamerada şöyle bir özellik de var arkadaşlar. Makro çekim modu var. Yani bunun için ayrı bir makro modu koymamışlar. Ama üç santime kadar makro çekimleri de ana kamerayla beraber yapabiliyorsunuz. Yani bu zaten makro kameralarla ilgili önümüzdeki günlerde bir video çekeceğim. Onun da e, neyse hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Çok <laughs> önümüzdeki günlerde görürsünüz. Onun da artık hani hilesini mi diyelim artık hep beraber bakarız arkadaşlar, bunu söyleyelim. Şimdi benim telefonun kamerası ilgili söyleyeceğim şeyler bunlar. Yani dediğim gibi önümüzdeki günlerde kamerayı biraz daha farklı, daha detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Hem kamera örneklerini de paylaşacağım. Bu videonun içinde kamera testini bulamayacaksınız. Çok uzatmak istemiyorum çünkü. Tabii ki şundan bahsetmek lazım. Bence SuperVOOC iki nokta sıfır ile beraber altmış beş watt şarj desteğine bu telefon kavuştu. Yani tek kelime inanılmaz bir işe imza atıyor arkadaşlar. Yani e, yaptık bunun testi, mutlaka ama mutlaka bakın canlı canlı yaptık. Yani böyle anlatmak yerine aktarmak yerine canlı canlı yaptık arkadaşlar. Yani otuz dakika otuz iki dakika boyunca arkadaşlar telefon şarjda kalarak yüzde yüz pilini doldurabiliyor. İnanılmaz bir şarj performansı var.
Yani bu noktada eğer kafanızda hani benim telefonum işte ben bu telefonu alsam ne olur falan filan diyorsanız şarj tarafında zaten sorun yaşamayacağınızı size çok net bir şekilde söyleyebilirim. Bununla beraber bu telefonda arkadaşlar altmış beş watt da şarj desteğiyle gerçekten de birçok telefonun yapamadığını bu telefonun yaptığını görüyoruz. Find X ikinin en güçlü yanlarından bir tanesi kesinlikle ama kesinlikle hem şarj performansı hem de şarj dolum performansı. Parmak izi ve yüz tanıma tabii ki telefonda var. Zaten hani olmazsa olmaz ama şöyle söyleyeyim, parmak izi okuma sensörü telefonda var mı bilmiyorum. Yani çünkü hiç bugüne kadar parmak izi okuma sensörünü kullanmadım. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Çünkü yüz tanımayı kullanıyorum. Hatta yüz tanımayı maskeyle kullanalım. Dilerseniz bir e, bakalım maskeyle çalışacak mı? Evet, şu an maskemi taktım arkadaşlar. Telefon kapalı. Şu an basıyorum. Gördüğünüz gibi açıldı. Çünkü bu da artık bir kriter haline geldi. Yani insanlar, birçok insan bunu soruyor. Abi hani maske varken de yüz tanıma çalışıyor mu diye. Arkadaşlar maske varken de yüz tanıma çalışıyor. Tabii ki maskeyi nasıl çıkartıyoruz? Böyle çıkartıyoruz. Bunu unutmayın. Tabii evin içindeyiz. Çok önemli değil. Ee, ama maske kullanırken de bu telefonun yüz tanımasının çalıştığını belirtelim. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ben son dönemde yani kendi telefonumu kullanamıyorum. Çok fazla orta segment telefon kullandım. Orta segment telefondan yani buna geçiş yapmak hakikaten bana böyle şey gibi geldi. Cennete gelmek gibi geldi. Find X iki bence son dönemde benim kullandığım telefonlar arasındaki en başarılı telefonlardan bir tanesi oldu. Hatta bence en başarılı telefon oldu. Yani ekran muhteşem. Tasarım bence çok ama çok güzel. Şimdi bu telefonun işte yani şu testi yapanlar var. Böyle işte dokunuyor. E, parmak izi kaldı diyor falan. Ya bu telefonun içinden kılıf çıkıyor. Bir insan buna on bin T L para veriyorsa zaten emin olun bunu kılıfla kullanır. Yani biz para vermemiz için atıp tutuyoruz ama arkadaşlar yani hiç kimse bunu on bin lira para verdikten sonra böyle kullanmayacaktır. Bunu kılıfla kullanacaktır. Bunu söyleyeyim. Kılıfın şöyle bir e, detayı oldu mesela kullanıcı deneyimi tarafında söyleyeyim. Bunun e, bu telefon arkadaşlar yani fabrikadan bir koruyucu jelatinle geliyor. Bu koruyucu jelatini hafiften kaldırdı. Bunu söyleyeyim. Ama bumper kılıflar zaten genelde bunu yapıyorlar. Burada şunu söylemek lazım. İşte OPPO Türkiye'ye şunu söylemek lazım. Mutlaka mutlaka bu telefona bir an evvel koruyucu jelatin desteğinin sağlanması lazım. Bunlara koruyucu cam desteğinin falan sağlanması lazım belki de. E, şu an çünkü şu anda baktığınız zaman hemen hiçbir yerde bunları bulamıyoruz. E, bunların mutlaka ama mutlaka da Türkiye'de getirilmesi lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu telefonun en azından kullanıcı deneyimini aktaracağım. Bu şekilde söyleyeceğim. Yani ekran muhteşem, ses muhteşem. Yani ben şöyle söyleyeyim, mesela Find X'i hani çok severim ben. Hakikaten çok sevdiğim bir telefon. Yani muhteşem bir telefon. Bence bir telefonun gelebileceği hani son nokta bence tasarımsal anlamda. Ama şunu söyleyeyim, mesela berbat bir sesi var bu telefonun. Hakikaten çok kötü bir sesi var. Yani dışarı verdiği ses inanılmaz yetersiz bir ses var. E bunun yanında bu telefonda dediğim gibi bence pil tarafında da çok büyük sorun var. Pili hakikaten yani gün içinde sizi yetmeyebilme imkanına sahip ama Oysa ki Snapdragon sekiz yüz altmış beş ile dört bin iki yüz miliamper pil ColorOS yedi ile beraber de birleşince belki ColorOS yedi bu telefona geldiği zaman ki bekliyoruz Find X'e de gelmesini. Yani geldiğinde başka bir seviyeye iş gelebilir ama şu anda bu telefona baktığım zaman gerçekten pil optimizasyonu falan filan muhteşem yapılmış. Muhteşem bir işe imza atılmış. Geçtiğimiz günlerde altmış hertz üç, özür dilerim altmış hertz Full H D Plus'la yüz yirmi hertz üç K çözünürlükleri arkadaşlar karşılaştırdık. Burada da herhangi bir fark ortaya çıkmıyor. Zaten şunu söyleyeyim, bu telefonu yüz yirmi hertz tarama hızını üç K'da falan kullanmaya başladıktan sonra şöyle diyeceksiniz. Yani ben bugüne kadar telefon kullanmamışım diyeceksiniz. Çünkü ben inanın onu diyorum ve e, bu telefondan sonra yeni bir telefona nasıl geçeceğim? Şimdi biraz onu düşünüyorum. Yeni telefonlar gelecek, onları inceleyeceğiz. Ne yapacağız falan filan diyorum arkadaşlar. Şunu çok net söyleyeyim. Eğer bu telefonu alıyorsanız, bu telefonu kullanmak istiyorsanız ben OPPO Find X ikinin birçok insanın birçok ihtiyacını çok rahat bir şekilde karşılayacağını düşünüyorum. Telefonları yüzünden belki çok fazla bahsetmedik ama şunu da söyleyeyim. Yani e, önümüzdeki günlerde de aslında ColorOS yedi ile ilgili bir e, video çekmek istiyorum bu noktada. Belki o zaman biraz daha fazla değiniriz. Ama e, ColorOS yedi ile beraber tamamen ve tamamen artık böyle hani Android ekosisteminde başka bir seviyeye bu işin atladığını çok net bir şekilde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Karanlık mod çok ama çok başarılı çalışıyor. Yani karanlık mod bugüne kadar hiçbir Oppo telefonunda bu kadar iyi çalışmamıştı. Bunu söyleyeyim. Hiçbir uyumsuzluk falan filan kalmamış arkadaşlar. Hiçbir artık uygulamayla uyumsuzluk kalmamış. Bunu söyleyebilirim. Çok enteresan bir güncelleme gelmiş mesela arkadaşlar. Bu Oppo Relax diye bir güncelleme gelmiş. Hatta şöyle bir ekran görüntüsü alayım. Ekran kaydı alayım bunu da. Bunu göstereyim size. Burada arkadaşlar işte nefes alma ritminizi falan ayarlayabiliyorsunuz. Size diyor ki nefes al diyor. Mesela üç iki bir diye şu an sayıyor. Ve nefes al diyor. Hakikaten yani bu böyle sizin e, yani nefes alma ritminizi falan filan da gerçekten e, düzenleyen özel bir uygulama. Bu noktada biraz relax bir e, an yaşamak istiyorsanız telefon size bunları da sağlıyor. Ben e, bunu da yeni gördüm. Gayet de güzel olmuş. Bununla ilgili aslında böyle hatta paralı uygulamalar falan filan var bununla ilgili. Bu bence oldukça güzel. En azından gün içinde belki kendi ritminizi falan filan sağlamak için de böyle bir nefes alıp nefes verme imkanına, nefes ki bu dönemde özellikle Covid ile ilgili arkadaşlar e, çok fazla bu ciğerlerinizi daha fazla do-, havaya doldurma ile ilgili bir şey var. E, mutlaka mutlaka bunu denemenizi öneriyorum. Bu da bence güzel. Yani telefonu anlatsam arkadaşlar hani hakikaten roman olur noktasındayım şu anda. Telefonu dediğim gibi baktıkça lan şunu da anlatayım, lan bunu da söyleyeyim <laughs> falan böyle oluyorsunuz ama yani şunu çok net şekilde söylüyorum. Yani Birçok insan bu noktada şunu diyebilir. Abi on bin T L çok pahalı. Evet pahalı ama ülkemizde pahalı arkadaşlar. Şimdi normalde bu telefonu yani işte atıyorum bin dolarlık olan bu telefonu arkadaşlar. Yani dışarıdaki adam bunu bir asgari maaşla iki telefon alabiliyor. Bak bir ayda iki telefon alabiliyor. Biz arkadaşlar bir telefon için beş ay çalışmak zorundayız. Yani aslında telefonlar çok pahalı değil. Yurt dışında da pahalı değil. Adam mesela şey gibi düşünün. Hani bin T L'ye telefona pahalı der miyiz mesela şu anda? Demeyiz değil mi? Aslında bunu bin T L olarak düşünün. Bu telefonlar bize pahalı arkadaşlar. Bize çok pahalı geliyor. Yani bu telefonlara uygulanan vergiyi yani size anlatsak hakikaten ya yok abi şaka dersiniz yani. Bu telefona işte gümrük vergisi uygulanıyor, Ö T V yüzde elli Ö T V'ye giriyor, yüzde elli Ö T V uygulanıyor, K D V uygulanıyor, T R T bandrol vergisi var. Biliyorsunuz şimdi yüzde bir başka bir vergi çıktı. Yani vergi, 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 telefonlar şişiyor. Oysa ki dediğim gibi keşke bu kadar vergi olmasa, biz de alım gücümüz de bizim yurt dışındakiler gibi olabilse ve bu telefonları rahat bir şekilde alabilsek. Ki dediğim gibi mesela normalde üç yüz euroluk bir telefondan adam bir aylık asgari maaşıyla işte ne yapabilir? Mesela yedi tane alabilir. iki bin euro civarlarında şu anda asgari maaş mesela Avrupa'da baktığınız zaman. Adam mesela yedi tane alabiliyor ya. yedi tane mesela telefon alabiliyor kendisine. Biz o telefonu alabilmek için en az iki ay, üç ay çalışmak zorunda kalıyoruz. Yani bunu anlatmaya çalışıyorum. Hakikaten telefonlar pahalı mı? Maalesef pahalı ama aslında pahalı olduğundan dolayı değil. Bizim alım gücümüzün ve çok yüksek vergilendirmelerden dolayı aslında fiyatlar böyle. Benim telefonla ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Find X ile Find X ikiyi birbiriyle arkadaşlar karşılaştırdığımızda, yani şu iki telefonu birbiriyle karşılaştırdığımda gerçekten arada çok büyük bir uçurum olduğunu görüyoruz. Yani bence tasarımsal anlamda da uçurum var ama donanımsal anlamda zaten inanılmaz bir fark var. OPPO Find X iki bugün Android ekosisteminde alabileceğiniz bence en düzgün telefonlardan bir tanesi, en iyi telefonlardan bir tanesi. Ayrıca iki yüz elli altı gigabayt hafıza ve on iki gigabayt da sistem belleği olduğunu son olarak söyleyeyim. Arkadaşlar çok uzattım biliyorum ama sizleri çok seviyorum. Yeni videolarda görüşeceğiz. Hoşça kalın. Bay bay.